Oha arkadaşlar, animasyon çok güzel. Oha, bu kadar iyi beklemiyordum. Abi çok tatlı değil mi? Yemeğinizi hatırla- hazırlayan bir sürü Among Us karakteri. <laughs> Mark ben giremez diye tabela koymuşlar. Ama tabii o hiçbir şekilde kurallara uymuyor. Abi sen de mi bunu izliyorsun? <laughs> Adamın yerine geçti. Tamam, anladım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G H S'ye tepki vermeye devam ediyoruz. Ee, gördüğünüz gibi listem hazır. Sanırım bir iki tane daha böyle yirmi bölüm tepki verdikten sonra böyle Huggy Wuggy ile falan ilgili animasyonlar yapmıştı ya. Sanırım onları görmeye başlayacağız arkadaşlar. Aralarında gördüklerim var. Gördüklerimi es geçeceğim. Görmediklerime tepki vereceğim. Ama lafı da fazla uzatmadan başlayalım. Sans versus Frisk diyor. Bu arada ben anlamadım. Undertale'daki karakterimizin ismi Frisk mi? Çünkü ben bu Frisk ismini e, Cuphead animasyonunda da görmüştüm arkadaşlar. Soruyorum sadece. Yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum. Başlayalım. Hala buna devam ediyoruz tabi. Sans geldi. <laughs> Merhaba Sans. Çocuk. Kötü zaman geçirmek mi istiyorsun? Çünkü bir adım daha atarsan daha sonra olacak şey hiç hoşuna gitmeyecek diyor. Arkadaşlar ben Undertale'da şu an kötü sonu oynuyorum. Sanırım boss'umuz bu olacak. O yüzden biraz tırsmıyor değilim. Ama bu karakter konuşmuyor. Elinde oyuncak bıçağıyla savaşmayı... Oha arkadaşlar, animasyon çok güzel. Oha, bu kadar iyi beklemiyordum. Bu arada burada gördüklerimiz oyunda da olan şeyler mi acaba? Eğer böyle şeyler varsa ben ayvayı yemişim. Bu arkadaş kadar iyi kaçmam mümkün değil çünkü. Hayır. <gasps> Oh. Arkadaşlar evet, kalbimiz kırıldı. Arkadaşlar Frisk e, psikopat çıktı. Normal Among Us animasyonlarına geri döndük. Abi çok tatlı değil mi? Yemeğinizi hatırla- hazırlayan bir sürü Among Us karakteri. Çok fazla sos koydun dercesine öldürdü adamı ya. Abi bir şey diyeceğim. Oburlukta sen... Ya. Arkadaşlar şimdi fark ettim. Üstündeki sosu makarnaya çok güzel karıştırdı. Animasyon çok güzel olmuş. Ama hani burada çok aç. Bu kadar şeyi neden tek seferde yiyorsun ki? Diğer dostlarına da ayır. Hepsini yemek zorunda değilsin.
<laughs> Animasyonda bir süre sonra tembel olmuş galiba. Hepsini yemiş gibi gösterdi arkadaşlar. Reklam çıksa da konuşmaya devam edeceğim. Lanet olsun. Aa, bu arkadaşlar Mukbang versus. Friday Night Funkin' mi? Arkadaşlar bu G H S'nin simgesi. Bunun adı Mukbang mıymış? Ee, bu nasıl bir ortam? Abi bu nasıl bir animasyon böyle ya? Eyvah eyvah. Aa, bu dans savaşı. Galiba bunu seçmesi için zorladı onu arkadaşlar. Ee, senin dans etme şeklini hiç beğenmedim. Hile yaptın. Hilekar. Ve karakter sebzeye dönüştü bir anda. Onlar ne öyle ya? <laughs> Abi sen çok tatlısın ama bir yandan da hiç tatlı değilsin. Abi karakterleri üzdün. Bu yaptığın hiç hoş değil. Bu ne? Onun ne olduğu bile belli değildi bence. <laughs> Arkadaşlar yemek elde etmek için yaptığı taktikler olağanüstü ya. Demek senin ismin Mukbang ha? Ha, o çorba mıydı? Ben onu tatlı zannediyordum. Abi tabağı da yiyor. Tamam, balkabak olduğunu anladım ama ne bileyim ya. O ne? <gasps> Eyvah. Galiba öldün. Değil mi? Ben onu karabiber zannetmiştim. <laughs> Hamburger Mukbang in Airship. Aa, burada Airship hari- şey haritasını gösteriyorlar arkadaşlar. Aa, buradaki şeyi animasyona dökmüşler.
참깨빵 위에 순쇠고기 패티 두 장, 특별한 소스 양상추, 치즈, 피클, 양파까지.
Abi karakterleri kesip koruyor, koyuyor oraya.
오직 하나뿐인 맛 빅맥. 빅맥 선물 풀고 최대 출연과 오백만 원의 행운을 잡으세요.
Manyak.
빠빠빠라빠.
Burada reklam yapılmış galiba ama emin değilim. Abi arkadaşlarını yiyorsun resmen şu an. Beni acıktırmayı keser misin? Bir yemek animasyonu ne zaman görsem acıkıyorum arkadaşlar ya. Bu arada kilo vermem lazım. Ama yemeği çok seviyorum. Böyle sorunlar yaşayan tek ben miyim?
Arkadaşın eğlencesini bozdu ya. Arkadaşlar bir önceki animasyonu izlediğimiz için diğerine geçtik. Bu da Mukbang versus. Friday Night Funkin' iki diyor. <laughs> Mukbang giremez diye tabela koymuşlar. Ama tabii o hiçbir şekilde kurallara uymuyor. Bu arada sen erkek misin, bayan mısın? Um, ne oluyor? Ne oluyor lan? Bu dans savaşlarını hiç anlamış değilim. Oha, çok iyi rap yapıyor.
Hı hı.
Bu şarkı bayağı güzel. Bu şarkıyı çok seviyorum. Lan ne oluyor? Çok yavaş yapıyor. Oo arkadaşlar, en büyük savaş dönüyor şu an. Kim kazanacak acaba? Ama bu bomba patlayacakmış gibi duruyor ve bunun sonu hiç, hiç hoş olmayacak. Arkadaşımız terliyor ama bomba her türlü daha iyi halletmiş gibi duruyor. <laughs> Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Bak ben yaptığınız beğendin mi? Bu bomba patlayacak arkadaşlar. Bu bomba patlayacak. Ee, sonsuz bir döngüye girdiler. <laughs> Manyak. Dans savaşını bitirmenin harika bir yolunu buldu. Kaptan Amerika'nın <laughs> kalkanını vurarak. Bomba yedin. Evet. Kesinlikle bomba yedin. Aa arkadaşlar. Şu Doreo değil mi? Do- Doreo muydu? Doreo'ydu galiba. Abi cebinden yiyecek çıkarıyor. Çok, <laughs> çok havalı ya. Doraemon. Aynen. Bunu çok eskiden izlerdim. Abi ya. Gerçekten sen bir hayvansın. Tamam, animasyondan animasyona yediğini biliyorum ama hayvansın ya gerçekten. Oha, kabuklarıyla yedi öküz. Ailen sana hiç mi evde terbiye vermedi? Ne oldu, biraz yandın galiba. Yoğurdun halledemeyeceği bir şey değil tabii. Şu aşağıdaki penguen ne? Yemeğinden çalıyor.
Aa, yoğurdunu bitirdi. Eyvah eyvah. Kendini soğutacak yön... Ah, arkadaşlar az önce bir yumurtanın içinde Among Us çıktı galiba ama emin değilim. Tam <laughs> takip edemedim. Burada da kendi yemeğini yapıyorsun. Tebrikler. Yeni bir aşama bu. Abi ya. Among Us karakterlerini böyle yiyecek gibi kullanıyor ya. Çok çok ilginç bir şey. Yine hayvan gibi donattılar masayı ya. E ben bunu mu izleyeceğim sürekli? Başka animasyonlar yapmayı bilmiyor musun? Yani bunu insanlar beğeniyor mu gerçekten? Birinin yemek yediğini. Gerçi e, şey, her şeyi yiyen bir adam vardı. Adını hatırlamıyorum şu an. Videoları milyonlar izleniyordu. O yüzden sanırım yemek yeme videoları izleniyor. Ben de yapsam mı arkadaşlar? Önüme bir Burger King gibi bir Burger King koyayım. Böyle hayvan gibi yiyeyim. Sonra milyonlar izleniyor. Kolay, güzel konsept. Al sana bedava konsept. Tamam, anladım. Bu animasyonları yapmak çok uzun sürüyor da. E, konseptini değiştirmese bence çok e, büyü, büyüyemezmiş şu an olduğu kadar. Pencereden yiyor hayvan ya. Bu arada sanırım biri meyve suyuna bir şey kattı arkadaşlar. Aa, evet, biri meyve suyuna bir şey kattı. Teşekkür ederim. Yine mi buna döndük? Abi sen de mi bunu izliyorsun? <laughs> Adamın yerine geçti. Tamam, anladım. Aa arkadaşlar, yediği şeyin rengine dönüşüyor. Çok havalı. Bayağı havalıymış. Şu an rüyanı yaşıyor olsan, olsan o. Şu an rüyada gibi yaşıyor olmalısın. Konuşamadım nedense bir an. Ama bu gerçek mi yoksa hayal mi kuruyor? Çünkü ekrana geçip öyle şeyler yapmam mümkün değil. Kendi rengine nasıl kavuşacaksın?
Are you winning, son? Oh no!
<laughs> Baba geldi ve şeyi... Animasyon çok hızlı gidiyor. Arkadaşlar baba geldi ve bilgisayarı yıktı. <laughs> Sanırım sırf oğlunu durdurmak için. Abi çok iyi ya. Şimdi devam edelim. üç ile beraber. Bu şahıslar giremez diyor ama tabii Mark Bank onları hiç aldırmayıp yeniden giriyor.
Ne oldu? Sen dans savaşlarını sevmiyor musun? Öyle bir olay mı var? Abi, Sponge şey Sünger Bob'a gönderme yapman gerekmiyordu. Ne oluyor ya? Ne olduğunu bir de anlayabilsem. Bunlar ne? Oo, kötülük. Aa, ölmüş ruhların e, şeyini mi çağırdılar? Daha önceki ölmüş ruhları çağırdılar galiba. Arkadaşlar bu kolay olmayacak. Mukbang ne yaptın? Kaos. Mukbang. Ne oluyor ya? Müzik canavarı rahatsız ediyor galiba. Mukbang'ı yemek üzereydi. Renkler değişmeye başlıyor. Mukbang orada korkmuş bir şekilde duruyor. Aa, bütün ko- kötülüğü kovdu. Arkadaşlar, herkes geri geldi. Ve gayet güzel bir vakit geçiriyorlar. Mukbang bunları yeme lütfen. Ama korkman gayet normal. Az önce yenilmek üzereydin çünkü. Evet, bu oyunu oynamadığım için çok fazla konsepti bilmiyorum. Açlıktan öl geber inşallah. Ah, yine mi bu arkadaş? Ha yok, bu şey. Bunu izledik. Mukbang Thanos'a karşı mı? Bu izlenir işte. <laughs> Abi. <laughs> Mor çöl. Abi bu ne? Burası Thanos'un yeri mi? Burada yemeni hiç tavsiye etmem. Bunların hepsi uzaylıcadır.
Oh, hello.
Hi.
I am inevitable.
Arkadaşlar ben yenilmezim diyerek bütün yiyecekleri şey yaptı. Aa, bütün yiyecekleri şey ortadan kaldırdı ve şimdi bunlar savaşıyor ama elinde o eldiven olduğu sürece onu yenebileceğini sanmıyorum. Abicim ne yapıyorsun? Aa, kafayı mı yedin ya?
Three, two, one, go!
Evet, bu sefer en azından bir arkadaşınla paylaşıyorsun. Tebrik ederim. Ama Thanos öldü mü ki? Onu tuvaletin içine attım.
Hmm.
Oo. Thanos ölmemiş. Arkadaşım midesinden çıktı. Burada farklı bir animasyon tarzı var. Aa, ne oluyor? Bu karakteri bir nevi tanıyorum ama bir yandan da tanımıyorum. Sanırım sevgilisini başka bir kızla aldattı.
Three, two, one, go!
Her şeyin çözümü dans savaşı mı? Oo! Geçmiş olsun kardeşim. Artık yaşasan da yaşamasan da çok bir şey fark etmez. Orayı kaybettikten sonra. Abi seni niye hiçbir güç durduramıyor? Lanet olsun. Nasıl bir yaratıksın sen ya? Özel güç çağırmışlar. Abi neler olduğunu keşke anlayabilsem. Çok daha güzel olurdu. Aa, Mukbang arkada ne yapıyorsun? Hile yapıyorsun. Aa, yani bunlar aralarında müzik savaşları yapıyorlar.
Ha?
Patladılar ve hepsi yemeğe döndü. Askerde bu kadar güzel yemekler verdiklerini sanmıyorum. Aa, hepsini birleştirip hamburger yaptı. Fark etmedim bile. Ee,
Huh?
lan! Arkadaşlar demek ki onun şapkasını takan herkes etkileniyor ondan. Burada da bir canlı yayın izliyoruz. Mukbang bu sefer bir bardak olarak orada gözüküyor.
Ne oluyor? Aa, arkadaş ona devam et, devam et. <laughs> Devam et, devam et diyor. Evet. Kameranın karşısında böyle şeyler yapmak pek mantıklı değil be. Evet, Mukbang'ı hiçbir şeyin durduramayacağını biliyoruz. Ama bu sefer Mukbang'ın arkadaşı geldi. Mukbang nerede?
Three, two, one, go!
Belki bu zamanda çok popüler bir şeydi ama benim hiç haberim yok ne olduğundan. Müzik savaşı olduğu kesin ama. Aa, aralarında savaşmak yerine beraber dans ediyorlar galiba. Aa, ya da s- dan- beraber dans etmiyor da olabilirler. Ne? Arkadaşlar evlilik teklif etti ama ah, onu reddetti falan filan derken bir şeyler oldu. Ne olduğunu hiç anlamış değilim.
Ha?
Sen kimsin? Tiki diye bir şey gördüm. Tiki misin sen? Lütfen maskeni çıkar. Maskenin altında bir maske daha var. Devam et diyor. Böyle yapmaya devam edersen daha fazla para kazanacağım diyor. Ne kadar çok masken varmış onun altında. Ee, ne oluyor? Sen ee, sorulması gereken çok fazla soru var. Yeşil ekranda her şey hallolur değil mi? Yeşil ekranda her şey mümkünmüş gibi gözükür. Olayları bir de anlayabilsem çok daha güzel olurdu. Niye arkadaşa zarar veriyorsun lan?
No.
Aa, kardeşim biri bana ne olduğunu açıklayabilir mi? Bu nedir? Robotun içinde geri döndü intikam almaya. Bu seriden bayağı bir yapmışım. Bak bak artık kapıları kırıp girme Allah rızası için. Kapıyı çal bir. Oo, burada ruhlar var. Hiç hoş değil. Telefonla birini araman hiçbir şey değiştirmeyecek. Kemik yemek istediğinden emin misin? O ne öyle? Ah, ne olduğunu bir de anlayabilsem. Dans savaşları pek. Arkadan da yardımcı oluyorlar şarkı çalarak. Müzik yaparak. Ben sanırım kızı tutuyorum. Kızın skin'i bayağı güzel arkadaşlar. Kötü taraf olabilir ama umurumda değil şahsen. Undertale şarkısı mı duydum ben orada? Ve orada da hiçbir şey yokmuş. Olabilir. Sen kimsin ya? Aa, çatal atıldı arkasından ve öldü mü? Pek ölmüş gibi durmuyor.
Run.
Ara ara.
Oh. Yine canlı yayındayız. Bu Hristiyan simgesi diyebiliyorum ama. Bayağı ilginç bölümler izliyoruz arkadaşlar. Bir de anlayabilsem o kadar güzel olurdu ki. Herhalde bir nevi ara, aralarında şarkı savaşı dönüyor ama emin değilim. Çünkü oklar yok. Eyvah eyvah. Sesi çok açtı galiba. Hile mi yapıyor arkadaş?
Herkesi rahatsız ediyorsun. Çüş, ne yapıyorsun manyak? Herkesi öldürüyorsun. Ee, evreni patlatıyorsun. Hayvan oğlu hayvan. Aa, arkadaşlar <laughs> son bölümü izlemişiz. Ben fark etmedim bile. Yanlışlıkla şu videoya geçtim. E, Shift Next'e bas, bastığım zaman. Evet, gördüğünüz gibi oynatma listemizde yirmi video vardı. yirmisini de izledik. Arada bir iki tane atlayarak. Ya bazı animasyon yaptığı videoları çok beğeniyorum. Mesela arkadaşlar bu ilkini çok güzel yapmış. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ya bayağı bir hoşuma gitti. Ama mesela e, bir de diğerleri var. Bunları pek beğenmiyorum şahsen. E, İnşallah daha da hareketli, daha da güzel animasyonlar yaptığı zamana geleceğiz. O zaman daha çok eğleneceğimizi planlıyorum. Ancak bugün G H S'nin yirmi videosuna daha tepki verdik arkadaşlar. Günlük benden bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.